Evet arkadaşlar, bugün E A F C yirmi beş oynuyoruz. Biliyorsunuz daha bu sene çıktı.
Tek yapalım ya.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapacağım. İlk başta bakın ya sadece bir maç videosu çekeceğiz, tamam mı? Sadece bir maç videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Çünkü bugün biraz yorgunuz.
Aynen saçma.
O yüzden bir video çekeceğiz. Yani bir maç.
Mesela UEFA Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Final seçtik. Az kız olmaz. Hemen gelin hemen. Bakın arkadaşlar sonra günler ikiye iki tek yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Ya teke tek ya.
Ben teke tek değil hemen hadi.
Teke tek.
Zamanımız yok. Video başladı bile. Hadi gel. Ben hazırım. Takım ben seçebilir miyim? Ben seçerim.
Zikirler.
Tamam rakip Eymen seçsin. Şimdi bizim takımı şöyle kaliteli bir şey seçeceğim ben.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki klasik Bayern ya.
Bir derbi yapmayı planlıyoruz. Yani ben böyle
Acaba Eymen kim seçecek ona göre. Rakip kim? Ya kesin ya. Roma mı? O güzel takım.
Roma versus
Bayern. Tabii.
Excitement enveloping everyone here because this is where every top-level footballer wants to
İtalyanlar mı Almanlar mı arkadaşlar, yorumlara yazın.
İtalyan mı Roma? Aa doğru, İtalyan mı?
be after a long season. The Champions League final.
Hadi koşalım
Roma
Only two
koşun.
İtalya'nın başkenti.
teams left in the battle for Europe's premier club competition.
Arkadaşlar bu arada kırmızılı benim, sarı kim sarı?
Ben.
My name is Derek
Tam sarı Eymen,
Eymen.
Ray, and I'm joined for commentary on this
mavi de Berat.
Evet. Bahadır ver.
final tonight.
Saç olmadı.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Bahadır arkadaşlar.
Well, Derek, it doesn't get any better than this, does it?
Bahadır'la oynamamız gerekiyor aslında. Biz video
Niye
This has the makings of
çekiyoruz.
öyle diyorsun bana?
an absolute classic.
Çünkü hep Selçuk çekiyor.
These are two brilliant teams, and at the
Hiç pas vermiyor.
Ya tamam.
moment, I can't separate them.
Bugün iddialıyım bayağı.
Bahadır ver. Bahadır ver.
Bugün iddialıyım, saç atacağım abi.
Bahadır ver.
Very quick
Daha
İddialıyım.
to get there.
Selçuk çekemedim ben.
Biliyorum ama atacağım.
Haydi bakalım.
Paredes.
Görelim.
And now with Angelino. And here's the Roma starting eleven.
Eksi yirmi beş.
Evan Ndicka plays alongside Gianluca Mancini in central defence. Bryan Cristante starts alongside Leandro Paredes in central midfield.
Bizim PlayStation Sony'miz var. PlayStation'dan oynuyoruz.
And in this tactical setup, they have just the one
Evet arkadaşlar, bunu da aktaralım diyoruz.
Zaten onu biliyorsunuz ya.
player in attack.
Maalesef bilgisayarımız var, var, yani var ama video çekmeye uygun değil.
Well, here is the final side. Manuel Neuer begins in goal.
Yani ya bilgisayarımız ya kötü yani durumu kötü.
Joshua Kimmich starts with Alphonso Davies in the fullback positions.
Yani sadece bir tane var. Sadece bir tane bilgisayar var bir de.
Kingsley Coman plays with Leroy Sané in the wide areas.
Arkadaşlar.
Evet, bu kadar.
And the focal point in attack today, Harry Kane.
Sadece bir bilgisayarımız var. Onun için üzgünüz. Şöyle güzel gözüküyor mu? Şöyle yaptık. Heh, tamam daha güzel oldu. Başlattım ben oyunu. Hadi pas pas.
Bazı Berat.
Berat ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ay, o zaman ben bozuk kola
Aa evet.
This is more than decent.
Arkadaşlar iki dakika. Eyvah yiyeceğiz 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 yiyeceğiz.
Could be.
Çok güzel. Arkadaşlar Berat bozuk kolu almış. İki dakika Berat kolunu değiştirecek. Tamam. Berat ama şarjı tak o zaman, bu kolun şarjı sıfır. Tamam arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu.
Saklık ne?
Eymen gel ya. Yapma Allah aşkına gel. Eymen Allah aşkına gel ya.
Ya Roma'ya geçebilir miyim? Ne olur ya.
Ya Eymen Allah aşkına gel ne olur.
Ne olur Roma'ya geçebilir miyim?
Gel Allah aşkına.
Eymen bak.
Eymen gel hadi.
Ne olur bak.
Hayır.
O sonra yine ben tekim. Tamam.
Tamam, sonraki de tek Eymen tek. Ondan sonra ben tekim. İkinci ben tek olacağım.
Arkadaşlar bir sonraki videoda herkes tek olacak. Herkes bir kere tek olacak.
Yok o kadar zamanımız olmuyor. Sadece on beş dakika çekebiliyoruz.
And the move breaks down.
Oha prese bak, kim o?
Passing to the ball.
Kimle gidiyorum lan ben, çok iyiyim.
Ball, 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 ball.
Kimse Sané'yi.
Support available.
Passing to the ball.
Sane mi?
Ball, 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 ball.
Leroy Sané.
Ya ne yapıyorsun?
Ya daha sen çık çekemedin ya. Vallahi haklısın Berat. Pas. Mal Berat ne yaptın ya?
Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Aynı senin gibi.
Neyse hadi bakalım. Daha on üçüncü dakika. Arkadaşlar sadece ilk yarıyı çekebiliriz.
Take into account how well he's been playing, Paulo Dybala has got to be viewed as a potential match winner, Stuart.
Bakın arkadaşlar şöyle yapacağız. İlk başta e, yani ilk yarı uzun olduğu için yani iki tane yarı çok uzun oluyor.
Well, he's the creative spark for this team. He can drift past defenders, he can pick a pass, and he
İlk ilk yarı çekeceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Yok.
Ondan sonra hemen ondan bir saniye, bir iki saniye sonra da bunun devamını yapacağız.
space off the mark. And I'm sure we're going to see that again today.
Hayır arkadaşlar öyle bir şey
Hayır.
Öyle yapacağız.
yok.
Bakın biz o zaman zaman daha çok daha iyi ayarlamalıyız maçtan çıkıp.
Jamal Musiala.
Hayır, hayır, hayır.
Ama zaman çok fazla.
Hayır.
Zaman çok fazla yemin ederim.
Daha iki dakika olmuş. Bir şey olmaz. Dört dakika olmuş.
Yüklenmez. Tamam dakikaya göre arkadaşlar. Dakikaya göre bakacağız.
Kaç dakika olmuş?
İki.
Çünkü bir problem var arkadaşlar. O yüzden
The ball moving about.
Yani biz iki tane video çektik. O videolarımız on beş dakikadan uzun olduğu için şey yapamıyormuşuz.
What chance will see hit the
Neydi? E, yüklenmiyor yani.
yüklenmiyor.
Yüklenmiyor videolar.
Siz göremiyorsunuz, sadece biz görüyoruz ya.
Well, there was impending danger, but good defending.
Evet yüklenmiyorlar videolar.
Şimdi bunu da herkes biliyordur.
Bomboş lan. Açtan gidiyorum gidiyorum. Pas. Passing to the ball. The ball to the ball. Ya ne yapıyorsun hangisi? Ya
Vallahi ben orta açtım. Vallahi.
düzgün oyna Berat, azıcık düzgün oyna ya. Hadi Eymen hadi.
Ya kontrol tuşları.
Ya Berat sen ne yaptın?
Şimdi o. Ben yapmadım ya.
Eymen.
Sloppy in possession from Roma. It certainly
Faul ne
Hadi ben
wasn't a clean tackle,
olur.
kullanayım.
and the referee has got to
Ah be.
Yeah!
book him, I think.
Ah be. İnşallah golü atar yani. Ben vuramayacağım.
Aga be.
Çok kötü.
Cleanly by the keeper. Mancini.
Oha.
Closing down, and now they're on the attack.
Haydi Eymen. Eymen vurdu. Aa, kaleciden girdi. Bir tekrar izleyelim, geçmeyin.
Şu an Eymen beş dakika.
Geçmeyin.
Az önce iki dakika değil, az önce dört dakika.
Hay ağzına.
Tamam.
Ay yanlış. Oha! Vurdum.
Hayır Bahadır hiç yorulmamışlar.
Hadi yuvarlak diyelim. Bir yuvarlak diyemiyoruz.
Ya hayır.
E bak diyemiyoruz.
Ya deliler.
Bir gelin bir dokunmayın. Bir dokun.
Ha Sone! Hayır! Bakın Sone ambulansla gitmiş. Bak şurada ambulans yazıyor.
Ha?
Sane'yi çıkarmalıyız. Ha tamam. So Sane'yi ambulans alıp gelmiş.
Well, here it is again. Goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Sane'yi Sane'yi ambulans almış arkadaşlar.
And then it's a top-class strike from Kane.
Çünkü yanında şey işareti vardı.
His technique is absolutely
E neydi?
İkinci golü ne alaka?
spot on. Just look at the power he generates here.
Ha, ben
Çünkü hiç gol atamadı Bahadır.
They're looking dangerous here.
İlk golü kim attı?
ben. Ana ana. Bahadır pas ver, ortadayım.
Ene bir.
Bahadır ortadayım. Bahadır ortadayım. Bahadır.
Mavili, mavili,
Ortadayım Bahadır.
It's a really smart piece of defending to stop them.
mavili. Ben kırmızıyım.
Adamlar kontra atağa kalktı.
And a quick counter-attack could be on. He has time to play it over.
Şöyle bir kaydık.
Oh, what an opportunity!
İçemedik. Kayyola.
Well, when you're down by a couple of goals, you simply have to be opportunistic.
Tam istediğimiz gibi vuruyor arkadaşlar.
If they don't take those sort of chances, there's no way back for them here.
Yani hocam.
Oha şu an bile yedi dakika olmuş. yedi dakika. Şu an bile yedi dakika. yedi dakika olmuş.
Tamam tamam. Arkadaşlar biz galiba bunu iki video yapacağız.
Evet bakın ben size söylemiştim. Ben size söylemiştim, siz beni dinlememiştiniz.
Bir problem var arkadaşlar, önceden de söylemiştim.
Well, they get the ball moving once more, and Bayern Munich really cantering to victory now.
Tamam tamam tam on dört dakika yapalım. on dört, on dört iyi. Bomboşum. Pasını gönder. Gönder.
Bahadır pasımızı verdi Bahadır. Evet arkadaşlar biz bu işi biliyoruz. Biz bu işi bile bile yapıyoruz.
Musiala.
Well, this is
otuzuncu dakika. İlk,
Neyse.
threatening to get out of hand.
vallahi ilk yarı yetiştiririz gibi.
Just look at the scoreline.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Yeni yıla kadar yirmi abone olabilir miyiz artık?
Pellegrini.
Ya evet ya, yeni yıla kadar yirmi abone olabilir miydik acaba? Olabilir miyiz?
Coman.
Bahadır pas ver, pas ver.
Şu an on beş aboneyiz arkadaşlar.
Well, regaining possession.
Yani YouTube kanalımızın adı da yani Üçlü Kardeşler yazınca çıkmıyor.
Chance to reach up Dybala.
Bakın Gülfer Tatar yazmanız gerek.
And body in the way.
Gülfer Tatar.
Sonra oradan üçlü kardeşe tıklayın, bizim kanalımızı
Evet.
Chance maybe to use their
bulabilirsiniz.
Evet.
counter-attacking ability to good effect.
Gol!
Kim attı?
Bakalım şuradan görürüz. Tel atmış, tel.
Tel. Tel kim?
Yok be, tel atmamış.
Aa biz Kane'i çıkarttık yanlışlıkla.
Yok çıkartmadı.
Evet çıkarttık.
Hayır orada Sané'yi çıkardı.
Hayır biz Kane'i de çıkarttık yanlışlıkla bak.
Ne?
Bak. Kane yok.
Tel attı.
Davis kırmızı çıkarmışlar.
Ulan yanlışlıkla Kane'i de çıkarmış. Neyse tel oynasın ya.
Sonra geri gelmiyor. Ay kırmızı yemişiz biz. Daha yeni yemişiz kırmızıyı.
Aa ben barajı zıplatacağım üçgenle. Barajı ben kontrol ediyorum. Yani.
Aa,
The goalkeeper not offering any surprise that time.
Pas ver, pas ver sarılı.
Ha ben sarı değilim.
Sarılı. Ya hanginiz sarı?
Ya ben nereye gidiyorum?
They wilted under the pressure, and now they try to go forward.
Bomboşum. Eymen. Eymen.
Aa!
Bahadır ileri, ileri.
Orta yapacağım. Hıyar tipliler. Uy, herifi nasıl geçtim?
Bahadır ver.
Şöyle bir fake'imiz daha attık. Bir fake attık.
Bahadır ortadayım.
Geçtik. Gidiyoruz. Yine bir fake.
Bahadır. Bahadır.
Yine.
They read the situation defensively and did his job.
Bak sonunda topu kaybediyorsun ve zor durumda.
Arkadaşlar ikinci bölümümüz maalesef gelmeyecek.
Hayır gelecek.
Gelecek.
İkinci yayında ikinci videoda yapacağız. Yani
Ama şu anda dokuz dakika olmuş. Ay on dakika. on dakika olmuş şu an.
The tackle completely mistimed, and you would expect it looking under the
hayır.
Hayır.
circumstances.
elli, elli yedinci saniye dokuz on. Hayır yirmi sekiz.
Ha.
Hatta şimdi on oldu.
Arkadaşlar bu arada size şu bildirmeyi yapalım.
Ya sen ya.
Biz tam yılbaşına girerken video çekeceğiz.
Danger here as he runs it back.
Yılbaşına geri sayım için.
Ya ne videosu ya?
To play forward.
Canlı yayın açacağız hatta arkadaşlar.
Evet, canlı yayın açacağız.
O yayına katılmanızı isteriz.
Now breaking his pace, potential danger.
Olursa.
And it's opening up.
Kaydım.
Pivotal moment defensively.
Ah son anda.
Tam kırk beş artı bir. Bu videoyu daha devam ettirebiliriz onuncu dakika.
And the manager without
Evet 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 evet. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ver topu.
are underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Ben de verdim topu. Bahadır bana pas ver. Yuvarlak lan.
Oy işte oho yeah oho yeah.
Well, doesn't want to do it on his own. That didn't go to plan in the end.
Ya ne
And the referee not too
Ya ne?
faul.
happy with the challenge and blows for a free kick.
Ay yine zıplatacağım orayı. Oha. Eyvah. Bas uzaklaştır uzaklaştır Eymen.
Danger averted.
Ay yanlış.
Berat sen iyi yaptın, sen iyi yaptın.
Ne yapayım? Rakip tam önümdeydi bak. Ben şuradayım, ben de şurada.
Arkadaşlar bu pozisyondan sonra ikinci videoya geçeceğiz.
Pick out a teammate. It's away completely.
Yani birkaç dakika sonra, üç dakika sonra tam.
Determined defending.
Komple hemen atarız.
Şu ataktan sonra arkadaşlar, bu ataktan sonra video bitecek.
Ka- kaç dakika? Kaç dakika? Kaçın?
Bunun devamını da çekeceğiz.
Tremendous work from the keeper to avert the danger.
Aa yok, şu an on birinci dakikaymış.
Tamam tamam.
Well, Bayern have been really incisive today. Their movement, their pace, and their insight have been too much for their opponents here.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Rakip çok kötü geldi. Ve son anda Kimi?
Son anda Kimi? Kimi, Kimi, Kimi de yazılıyor, Kimi diye okunuyor.
Kimi?
Arkadaşlar bakın buradan saç yapılmaz, yapıştırmazsan.
Quite happy to sit deep, but that can have its limits.
Hayır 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 hayır.
Bahadır!
And a
Ve
Atamadım.
wild, wild
arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Hayır.
Tam şimdi bunun devamını çekeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunu bir sonraki videoda söyleyeceğim.